Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde topraklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Toprağın hikayesini kısaca anlatmaya çalışacağım sizlere. Toprak arkadaşlar biliyorsunuz kayaçların fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışması sonucunda meydana gelen, içerdiği organik madde ve minerallerle bitkilere besin kaynağı olan örtü arkadaşlar. Klasik tanımımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, ayrışması dedik tanımımızda, kayaçların fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışması dedik. Nedir ayrışma arkadaşlar? İşte ayrışma türleri fiziksel mekanik ayrışma, kimyasal ayrışma, biyolojik ayrışma. Yani ana kayanın toprak haline gelmesi arkadaşlar. Parçalanarak, ayrışarak toprak haline gelme çeşitleri fiziksel, kimyasal ve biyolojik yollarla meydana geliyor. Fiziksel mekanik ayrışma arkadaşlar, kayaçların çatlaması, parçalanması ve ufalanmasına deniyor arkadaşlar. Fiziksel parçalanma bu. E, kayacı oluşturan minerallerin kimyasal özelliğinde herhangi bir değişiklik yok. Sadece e, yapısı değişiyor işte. Yani yapısı derken e, şekli şemali, e, fiziksel hali değişiyor arkadaşlar. Kurak ve karasal bölgelerde daha yaygın bir parçalanma şekli arkadaşlar. Fiziksel parçalanma ya da ayrışma. Bir diğeri kimyasal ayrışma arkadaşlar. Kimyasal ayrışma da kayacı oluşturan minerallerin kimyasal özelliklerinin tamamen değişmesi. Bu nerede oluyor? Yıllık sıcaklık farkının az, yağışın fazla olduğu yerlerde etkili arkadaşlar. Sıcaklık ve nem bakımından fazla olan yerler kimyasal parçalanmanın, ayrışmanın daha çok olduğu yerler arkadaşlar. İşte ekvatoral, muson ve okyanus iklim bölgelerinde kimyasal ayrışma daha yaygın arkadaşlar. Bir diğer ayrışma şeklimiz biyolojik ayrışma. Biyolojik ayrışma da işte bitki köklerinden çıkan asitler ya da bitki köklerinin kendileri kayaçlardaki çatlakların içine giriyor ve çatlakları genişleterek kayaçın parçalanmasına sebep oluyor. Bunlara da biyolojik ayrışma türü diyoruz arkadaşlar. Toprak oluşumunu etkileyen faktörler var arkadaşlar. E, bu faktörlere göre değişiyor toprak oluşumu. İklimin etkisi, ana kayanın etkisi, yeryüzü şekilleri, işte eğim, bakı, yükselti, eğim ve bakı ve ayrıca son maddemiz canlıların ve bitki örtüsünün etkisi arkadaşlar. Toprak oluşumu bunlara bağlı. İlki iklimin etkisi arkadaşlar. En önemli faktör bir kere iklimin etkisi arkadaşlar. En önemli faktörümüz toprak oluşumunda iklimin etkisi.
Ee, sıcaklık ve yağış kayaçların parçalanmasını etkiliyor. İşte iklim şartları belirliyor zaten sıcaklık ve yağışı. Yani az önce de söyledik, işte nemli ve sıcak bölgelerde kimyasal parçalanma toprak daha hızlı meydana geliyor, oluşuyor. Ama fiziksel parçalanmanın yaygın olduğu işte kurak bölgelerde, e, karasal bölgelerde, çöl gibi mesela. Burada da toprağın oluşması daha çok zaman alıyor arkadaşlar. Bir diğeri ana kayanın etkisi arkadaşlar. Tabii ki bir kere toprak zaten ana kayadan meydana geliyor. Ana kayacın mineral özelliği, sertliği toprağın karakterini belirliyor, belirliyor arkadaşlar. İşte kayacın cinsine bağlı olarak toprağımız kireçli olabilir, fosforlu olabilir, killi olabilir, kumlu olabilir arkadaşlar. Tamamen kayacın, ana kayanın cinsine bağlı olarak toprak türü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri arkadaşlar, işte yükselti mesela yeryüzü şekillerinden. Yükseklerde sıcaklık ve nem az olduğu için arkadaşlar kimyasal çözülme yükseklerde yetersiz. Bundan dolayı da yükseklerde toprak oluşumu biraz daha yavaş. Ee, ama deniz seviyesine yakın yerlerde, özellikle kıyı kesimlerde belki de sıcaklık ve nem daha fazla olduğu için toprak oluşumu daha hızlı meydana geliyor arkadaşlar. Eğim arkadaşlar, eğimli yamaçlarda ayrışan malzemeler yer çekiminin etkisiyle sürekli taşındığı için toprak katmanı ince oluyor arkadaşlar. Yer çekiminden dolayı sürekli aşağı doğru gidiyor ve eğimli yerlerde toprak katmanı ince kalıyor bundan dolayı. Bakı arkadaşlar biliyorsunuz güneşlenme süresi. Yani güneşi görüp görmeme. Tabii ki bir dağın yamacı hem güneşlenme süresi farklı olabilir dağın yamacında, hem de nemlilik bakımından farklı olabilir arkadaşlar. Mesela ülkemizde e, özellikle e, Akdeniz ve Karadeniz'deki, özellikle Doğu Karadeniz'de çok bariz örnek arkadaşlar. Dağların denize bakan yamaçları çok daha nemli, iç kısımlarsa daha az nemli arkadaşlar. Yani Karadeniz'deki Kaçkar Dağları'nın işte kuzey yamaçları çok nemliyken, gür ormanlarla kaplıyken, işte atıyorum e, güneye bakan Erzurum'a, Gümüşhane'ye bakan yanları ise arkadaşlar daha az nemli, daha az bitki örtüsüne sahip. Neden? Çünkü dağın e, kuzey yamacına bol yağış geliyor ama güney yamacına az yağış geliyor. Kaçkar Dağları'ndan bahsediyorum arkadaşlar bu arada. Yanlış olmasın. E, bundan dolayı arkadaşlar e, bu nemlilik ve güneşlenme süresinin farklılığından dolayı toprak oluşumu e, denize bakan yamaçlarda daha hızlı, denize bakmayan iç kısımlarda ise daha yavaş meydana geliyor arkadaşlar. Hem bitki örtüsü gür olduğu için de topraktaki humus miktarı da organik madde miktarı da denize bakan yamaçlarda daha fazla olur arkadaşlar.
Son maddemiz canlıların ve bitki örtüsünün etkisi arkadaşlar. E, toprak yüzeyine düşen, işte ağaçlardan düşen yaprak, dal, meyve ve benzeri mikroorganizmalar tarafından parçalanarak humusa dönüştürülüyor arkadaşlar. Bu da toprağın verimini arttıran bir faktör arkadaşlar. Toprak oluşumu bu faktörler sonucunda ortaya çıkıyor arkadaşlar. Toprağı oluşturan faktörler bunlar arkadaşlar kısacası. <clears throat> ee, toprak horizonları var arkadaşlar. İşte toprak çeşitli katmanlardan meydana geliyor ki bu katmanlara horizon diyoruz. İşte toprağın fiziksel ve kimyasal özellikleri bakımından birbirinden farklılık gösteren katmanlarına horizon deniyor arkadaşlar. İşte hangi horizonlar var? O en başta O horizonu arkadaşlar. A horizonu üstten alta doğru. B horizonu, C horizonu ve D horizonu arkadaşlar. Ee, O horizonunda organik maddenin humusu, yani humusun, humus katmanı da deniyor. Olduğu katman O horizonu arkadaşlar. Organik maddenin olduğu katman, humusun bulunduğu katman O horizonu. Hemen altında A horizonu var arkadaşlar. Ee, bu katmanda arkadaşlar bitkilerin köklerinin tutunduğu, atmosfer ile temas eden, yağışların düştüğü yıkanma katı arkadaşlar. Bu katmana yıkanma katmanı da deniyor. Bu katmanda böcekler, solucanlar gibi canlıların yaşadığı katman aynı zamanda arkadaşlar. B horizonu arkadaşlar, A horizonundan sızan minerallerin biriktiği katman arkadaşlar. A'da yağışla beraber B'ye sızıyor mineraller. Bu katmana da biriktirme katmanı deniliyor aynı zamanda arkadaşlar. B katmanı. C katmanı ana kayanın iri unsurlar şeklinde parçalandığı katman C horizonu arkadaşlar. Ana kaya parçalanmış ama iri unsurlar halinde, daha toprağa dönüşmemiş tam olarak. Bu katmana da C horizonu diyoruz arkadaşlar. Bir diğer katmanımız arkadaşlar D horizonu. D horizonu da ana kayanın bulunduğu ayrışmamış katman arkadaşlar. Yani ana kaya ana kaya olarak duruyor burada. Daha parçalanma gerçekleşmemiş arkadaşlar. Buna da D horizonu diyoruz arkadaşlar. Toprak türlerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz üç ana başlık altında toplanıyor. Zonal topraklar, azonal topraklar ve intrazonal topraklar arkadaşlar. Zonal topraklar lateritler, terrarosa, kahverengi orman toprakları, kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları, podzollar, tundralar, çernezyumlar ve çöl toprakları arkadaşlar. Bunlar zonal topraklar. E, zonal topraklar arkadaşlar yerli topraklar. A, B, C ve D horizonları mevcut arkadaşlar bu topraklarda. E, bu toprakların oluşumunda iklim ve bitki örtüsü etkili arkadaşlar. Yani zaten her birisi birer iklime ait neredeyse arkadaşlar. Topraklar bunlar. İklim ve bitki örtüsü şartlarına göre oluşan topraklar zonal topraklar arkadaşlar.
İlk toprağımız lateritler arkadaşlar. Laterit, dönencelerin arasındaki sıcak ve sıcak ve nemli bölgelerin toprağı arkadaşlar. Yani ekvatoral iklimin görüldüğü yerlerde karşımıza çıkan kırmızı renkli toprağa laterit diyoruz arkadaşlar. Humus bakımından zengin olması bekleniyor. Fakat aşırı yağış aldığı için arkadaşlar, aşırı yıkandığı için humus bakımından fakir. Yani aslında üstünde gür bir orman örtüsü var. E, börtü böcek çok ama işte aşırı yıkanmadan dolayı mineraller aşırı yıkandığı için humus gidiyor arkadaşlar. Bundan dolayı da çok e, verimli toprak değil arkadaşlar. Terrarosa arkadaşlar kırmızı renkli topraklar Akdeniz ikliminin karakteristik toprağı arkadaşlar. Demir oksit oranı fazla olduğu için renkleri kırmızıya çalıyor arkadaşlar. Kiremit rengi. Ee, dediğim gibi Akdeniz iklimi toprağı kalkerin üzerinde oluşur ve kireçlidir arkadaşlar bu toprakta. Bir diğeri kahverengi orman toprakları arkadaşlar. Nemli orta kuşağın yayvan yapraklı ormanlarının altında oluşan topraklar arkadaşlar bunlar ve humus bakımından zengin topraklar arkadaşlar. Ee, bir diğeri kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları arkadaşlar. Yine orta kuşakta bozkırların altında oluşan topraklar arkadaşlar. Ee, adı üstünde bozkır, step, yani yağışın fazla olmadığı yerlerde. Yağış azlığı nedeniyle fazla yıkanmazlar arkadaşlar. Kireçli ve tuzlu topraklardır bunlar. Yağış miktarı eğer dört yüz milimetrenin altında ise e, kahverengi bozkır toprakları görülüyor arkadaşlar. dört yüz veya altı yüz milimetre civarına çıktığı veya daha fazla çıktığı yerlerde bozkırlarda kestane renkli bozkır toprakları oluşuyor arkadaşlar. Yani dört yüz milimetreye kadar olan yerlerde kahverengi bozkır toprakları, dört yüz altı yüz milimetre civarında olan yerlerde de kestane renkli bozkır toprakları karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Organik madde bakımından farklı arkadaşlar. Zengin, fakir olabiliyor arkadaşlar. Podzollar arkadaşlar. Podzollar da soğuk nemli bölgelerde iğne yapraklı ormanların altında oluşan toprak arkadaşlar. Mineralce fakirler arkadaşlar. Çok zengin değiller. Çok verimli değiller arkadaşlar. Bir diğeri tundralar arkadaşlar. Tundralar biliyorsunuz kutuplara yakın yerlerde tundra ikliminde karşımıza çıkan topraklar. Kışın donar ve yazın sadece üst kısımları çözülerek bataklık haline gelir arkadaşlar bu topraklar. Bundan dolayı da tarıma uygun değil arkadaşlar. Çernezyumlar arkadaşlar orta kuşağın yarı nemli alanlarında uzun boylu çayırların altında oluşan topraklar arkadaşlar. Hayvancılıkta önemli arkadaşlar çünkü çayırlar var. Büyükbaş hayvancılık için önemli. E, yerli topraklar içinde en verimli topraklar çernezyumlar arkadaşlar. Yani zonal topraklar içerisindeki en verimli toprak çernezyumlar arkadaşlar.
Son zonal toprak türü arkadaşlar çöl toprakları. Çöllerde biliyorsunuz oluşuyor. Yağış ve buharlaşmanın fazla olmasından dolayı tuz ve kireç oranı, tuz ve kireç oranı fazla arkadaşlar. Yüzeyde tuz ve kireç birikiyor. Yağış ve buharlaşma, daha doğrusu yağış az, buharlaşma fazla olduğu için yüzeyinde tuz ve kireç birikiyor arkadaşlar çöl topraklarında. E, toprak oluşumu tam olarak zaten burada gerçekleşmiş denemez arkadaşlar. Nem yetersizliğinden dolayı. Azonal topraklar arkadaşlar. Bunlar da alüvyal toprakları, lösler, morenler, kolüvyal topraklar, litosol topraklar ve regosoller arkadaşlar. Bunlar da azonal topraklar. Nedir azonal topraklar? Taşınmış topraklar arkadaşlar. Dış kuvvetlerin taşıdığı ve başka yerlerde biriktirdiği topraklara azonal topraklar diyoruz arkadaşlar. Bunlar oldukça verimli topraklar. E, fakat bu topraklarda tüm horizonlar yok arkadaşlar. Çünkü sadece toprağın üst kısmı taşınıyor. Bundan dolayı horizonlara sahip değiller ama oldukça tarım açısından verimli topraklar arkadaşlar. Neler bunlar arkadaşlar? Alüvyal topraklar. Klasik biliyorsunuz zaten akarsuların taşıyıp biriktirdiği e, topraklara alüvyal diyoruz arkadaşlar. Özellikle delta ovalarında yaygın. İşte Çukurova gibi, Gediz Ovası gibi, Çarşamba Ovası, Bafra Ovası, Silifke Ovası, bunların hepsi birer alüvyal toprak arkadaşlar ve tarım için de dediğim gibi oldukça verimli topraklar arkadaşlar. Bir diğeri lös arkadaşlar. Lös rüzgarların taşıyıp biriktirdiği topraklar. Özellikle çöllerde ve e, bozkırlarda, steplerde karşımıza çıkan topraklar arkadaşlar. Moren arkadaşlar yine bir diğer dış kuvvet buzullar. Buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklara da moren diyoruz arkadaşlar. Kolüvyal topraklar arkadaşlar. Kolüvyal topraklar da dağların yamaçlarında çözülen malzemelerin yağmur ve sel suları tarafından taşınarak dağ eteklerinde biriktirilmesiyle oluşmuş topraklar arkadaşlar. Bunları da kolüvyal toprak diyoruz. Litosol topraklar arkadaşlar. Litos taş arkadaşlar. Litosol taşlı toprak anlamına geliyor. İşte dağların eğimli yamaçlarında devamlı aşınma mevcut. Bu aşınma sonucunda da ince malzemeler taşınıyor arkadaşlar sürekli. Sürekli inceler gidiyor. Geriye ne kalıyor? Taşlı topraklar, taş çakıl gibi iri malzemeler kalıyor. Bundan dolayı da bu topraklara litosol topraklar yani taşlı topraklar adı verilmiş arkadaşlar. İnce malzemeler aşağı gidiyor. İri, iri malzemeler yukarıda kalıyor. Bunlara da litosol deniyor arkadaşlar. Son azonal toprağımız regosoller arkadaşlar. Regosoller de yine volkanlardan çıkan yani yanardağlardan çıkan malzemelerin oluşturduğu topraklar arkadaşlar. Bunlara da regosol deniliyor arkadaşlar.
Son toprak türümüz arkadaşlar intrazonal topraklar. Ee, oluşumunu yeryüzü şekilleri ve ana materyal yani ana kaya belirliyor arkadaşlar bu toprakta. Bu yüzden bu topraklarda e, yine e, horizonların hepsi yok. Genellikle A ve C horizonları mevcut bu topraklarda arkadaşlar. Neler bunlar? Holomorfik topraklar, hidromorfik topraklar, kalsimorfik topraklar ki bu ikiye ayrılıyor. Vertisoller ve rendzinalar arkadaşlar. Nedir halomorfik topraklar? Kısaca bahsedelim. Bunlar tuzlu topraklar arkadaşlar. Verimsiz topraklar. Kurak ve yarı kurak bölgelerde oluşurlar. Tuzlu toprak ve alkali topraklar olarak ikiye ayrılır arkadaşlar halomorfik topraklar. Verimsiz, tuzlu, tuzlu toprak ve alkali toprak diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kurak ve yarı kurak bölgelerde karşımıza çıkıyor. Hidromorfik topraklar hidrosuydu biliyorsunuz arkadaşlar. Bataklıklar ile taban suyu seviyesinin yüksek olduğu yerlerde oluşan topraklar arkadaşlar. Üzeri genellikle sarı otlar veya kamışlarla kaplı olan topraklar arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar kalsimorfik topraklar, vertisoller, dönen toprak adına da, adı da veriliyor arkadaşlar. Eski göl tabanlarındaki killi kireçli depolar üzerinde oluşur arkadaşlar. Yaz mevsiminde yüzeyinde derin çatlaklar meydana gelir. Kurak dönemde derin çatlaklar meydana geliyor. Ve bu çatlaklardan aşağı doğru e, dökülen malzemeler arkadaşlar. Malzemeler dökülüyor. Kırılan işte toprak parçaları, taş, toprak, ufak taşlar tabii ki. Bunlar yağışla beraber arkadaşlar toprağın şişmesiyle tekrar yukarı geliyorlar. Kurak dönemde aşağı, yağışlı dönemde yukarı. Bundan dolayı buna dönen topraklar adı verilmiş arkadaşlar aynı zamanda. Son toprak türümüz arkadaşlar rendzinalar arkadaşlar. Yumuşak kireç taşları da üzerinde oluşan bu topraklar koyu renkli fakat alt kısımlarında kireç birikimi mevcut arkadaşlar. Yumuşak kireç taşları üzerinde oluşmuş koyu renkli topraklar, alt kısımlarında da kireç birikimi mevcut arkadaşlar. Bu topraklarda böyle. Topraklarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.